En arkadayım ya. Ben ortadaydım, en arkaya attı beni.
Bak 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 bak.
Ya yol yolun yarısı barikatmış ya, tahmin edemedim. Keseyim dedim ama.
İyi oldu sana.
Let's go. Arabamı bırak ya. Kaçarım ki. <laughs> Atlayarak yanlış hareketi yaptın abi.
Da pano gösteriyor ya. Tren yolu diyor demek ki.
Aa, onu aldım ben. Geçen gün.
Porsche Jeep gösteriyor bir tane.
Evet, ne alaka?
Onunla yarışacağız.
Onunla gideceğiz demek ki.
Tabii.
Ne, hani ne
Gösteri yarışı.
Bende var mı?
görevimiz? Görevimiz ne bu arada?
Treni yakalama.
Tren yakaladım.
Biz bunu yapmış mıydık daha önce? Yapmadık herhalde.
<laughs> Yapmışızdır ya.
Değil mi?
Daha önce bir tane arazi aracıyla yapmıştık Sezer'le biz.
Ama bu arabalarla hayır tabii ki yani.
Aynen, bu değil. Uçan İskoçyalı.
Evet, hadi bakalım. Bu biraz zorlu bir şeye benziyor.
İsmi güzel.
Porsche Macan. Benim sevdiğim araba ya.
Checkpoint var mıydı ya bunda?
Aramızda yarışıyor muyuz peki arkadaşlar? Onu bir belirleyelim. Ona göre yarışacağım.
Yarışabiliriz.
Aramızda yarışıyorsak ona göre.
O en önde.
Al işte. En arkadayım ya. Ben ortadaydım, en arkaya attı beni.
Bak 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 bak.
Ya yol yolun yarısı barikatmış ya, tahmin edemedim. Keseyim dedim ama.
İyi oldu sana.
Neyse ben yine yetişirim, ben yine yetişirim. Dert etmeyin onu siz. Tren birinci şu an. Siz onu dert edin şu an.
Vallahi elimden geldiği kadar gidiyorum. Yapacak bir şey yok.
Hem de on saniye fark atmış kişi başı.
O otomatik farlarımızı da yaktık.
Sola dönüyormuşuz.
Aa, ben de fark etmedim ya. Amcaya yetiştim. Amcayı itiyorum.
Ne vuruyorsun ya?
Amca hadi Burak, Burak abi geçelim.
Hadi bakalım, gelin bekliyorum.
Amca itiyorum seni. Rahat ol. Tamam, yanladı o, kaybetti orada. Çok süre kaybetti. Ama biz amca birlikte birbirimize çarparsak bu iş olmaz amca yani. Geçemeyiz Burak abi. <laughs>
Araba dönmedi ne abi?
Ben şuradan dalacağım ya. <laughs> Amca.
Bravo.
<laughs> Yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Ama ne yapayım, beni yavaşlatıyordun ya. Aha ben de vurdum.
Checkpoint var mı yok mu ben çözemedim şu an. Sen kal orada biraz.
Checkpoint var da çok nadir.
Aklın başına <laughs> gelsin.
<laughs> Amca şu Burak abiye yetişemediğimize inanamıyorum amca yani.
E yani yetişememeniz gayet normal. Akıyorum gidiyorum şu an.
yüzde altmış hala şansımız var. Şuradaki dönüş çok keskin. Orada belki bir şeyler yaparım ben.
Orada düz gitsek ne olur acaba?
Amca sana güveniyorum. Dene onu.
Evet, bariyerin üstünden atlayabiliyor muyuz?
Olmuyor abi öyle.
Ben de Burak abiye uydum.
Ben de sana uydum.
<laughs>
Bu sıralama değişmez ya.
Allah ben duramadım. Aa, yarış bitiyor bu arada. Ee, adam önde.
Onu geçeriz bir şekilde de mevzu seni geçmek.
Adamın yolu düz abi. Yapacak bir şey yok.
Abi trensin sonuçta yani. Ne kadar zorlanabilirsin ki? Aha. Düz duvara vuruyordum az daha. Çok güzel. Biraz da içeriden. Hayır. Duramadım.
Frene basmasın.
Aha, trenle baş başayız şu an.
Basmasın.
Hadi hadi. Ha, geçti.
Burak abi geçti. Biz yenildik. Yenilenler olarak amca. Bizi ağlayalım bir yerde ya. Ne diyorsun?
Eğit yavrum be. Eğit yavrum.
Ben de geçiyorum neredeyse.
Size, size kalsaydık yenilmiştik yani.
Amca biz köşede ağlayalım mı ya?
Kral.
Ne yapalım?
We've got it rigged so we can turn the train around and run it again.
Ben sekiz saniye fark yemişim bir de.
Don't ask how.
Ben siliyorum abi oyunu.
It was a nightmare.
Abi quit atıyorum şu an alt F dört.
Siliyorum.
Yine de tamamlandı diyor bak. Bir şeyler kazanmışız ha, ben sana söyleyeyim amca.
Süper şans çarkı.
Temiz temiz açarız onu birazdan.
Direkt açtı ya.
Ha bende de direkt açıyor. Bakalım ne gelecek. Dın dın dırı dın dın dırı dın.
Ford Escort yetmiş yedi model, karet ustası ve yüz
Hadi bakalım.
Güzel.
yirmi.
Para paradır.
Şöyle mor, mor renk bir şey gelsin.
Sing, bitch. Yeah. <laughs>